T V onda program vardı. T V onu seyrediyordum. E, Çamalan'ı anlatıyorlardı. E, Hasan Dede ile eşi beraber son elli yıldır burada bir adli vakanın işlenmediğini yazıyordu. Tam benim aradığım bir yer, gidip kafamı dinleyeceğim bir yer diye. Ve e, yıl e, arada birkaç yıl geçti. Bayağı geçti. Rahmetli annem bırakmadı işte. Adıyaman'a git, niye başka köye gidersin diye. Ondan sonra buraya geldim. Ev yaptım. Çok da memnunum Çamalan'da. Gerçekten insanlar sıcakkanlı, e, kendi insanlarımız. Ve buraya yerleştim. E, hayat devam ediyor. Çok güzel. Tüm Alevi köylerini tek tek inceliyorlardı. Tek tek geziyorlardı. Tesadüf Tarsus Çamalan köyü de e, T V on Hüseyin abi yayın yapıyordu burada. Hasan Dede konuşma yapıyordu. Son elli yıldır burada bir adli vakanın işlenmediği ufak tefek şeyler de normal.
Hı hı.
Evet. Ve ben de geldim buraya yerleştim. Alevi köyü olması e, beni daha da şey yaptı buraya. Ve geldim yerleştim buraya. Memnunum da. E, cemevimiz her gün açık. E, Türkiye'de hiç görülmeyen bir yerde. Her gün açık. Özellikle Perşembe, Cuma akşamları e, dualarımızı ederiz, çırağımızı yakarız. E, harika bir şey oluyor yani. Böyle.